Arkadaşlar merhaba. Tekrardan sizlerleyim. Bugün çemberde uzunluk, açı, dairede alan gibi sorular çözeceğiz arkadaşlar. Bunlar yazılıya hazırlık adı altında hazırladığım sorulardır. Buyurun başlayalım. İlk sorumuz arkadaşlar bir kiriş çember sorusu. O merkezli çember üzerinde A B ve C D kirişleri merkezden eşit uzaklıkta bulunduklarına göre. Arkadaşlar merkezden eşit uzaklıkta bulunan kirişlerin uzunlukları birbirine eşittir. Yani A B uzunluğu D C uzunluğuna ne olmalıdır? Eşit olmalıdır. Bu durumda dört x eksi bir eşittir <clears throat> iki x artı yedi. iki x eşittir sekiz. X buradan dört olur arkadaşlar. Cevabımız C şıkkı. İkinci sorumuz B C eşittir üç A C, o da dokuza eşitmiş. Yani buradan B C uzunluğuna dokuz diyoruz. A C uzunluğuna üç diyoruz. Devam edelim. Şekilde verilen O merkezli çemberin yarıçapı kaç birimdir demiş. Şimdi arkadaşlar B C uzunluğuna dokuz demiştik. A C uzunluğuna üç demiştik. Demek ki bu kirişin uzunluğu on iki birimmiş. Biliyorsunuz ki merkezden kirişe dik indirdiğimiz zaman kiriş iki eşit parçaya ayrılır. dokuz artı üç on iki, yarısı ne yapar? altı. Buradaki küçük parçaya da üç kaldı. O C uzunluğunu beş vermiş. Bakın görüyorsunuz burada küçük bir üçgen var. Bu üçgen küçük bir üç dört beş üçgeni. O merkezli çemberin bize yarıçapı sorulmuş. Yarıçapta O ile B noktasını birleştirirsem Pisagor bağıntısından dördün karesi artı altının karesi, buraya R diyelim. R ne oldu arkadaşlar? on altı otuz altı kök elli iki oldu. Cevabımız buradan iki kök on üç yapar diyoruz. Üçüncü soruya geçtim. O eleman değildir A B demişiz. Yani O noktası A B üzerinde değil. Bu şu demektir arkadaşlar. A B hiçbir zaman bir çap olamayacaktır. Şekilde verilen O merkezi çemberin çap uzunluğu yirmi iki birim olduğuna göre x kaç farklı tam sayı değeri alabilir demiş. Şimdi burada A B hiçbir zaman çap olamayacaksa biliyorsunuz ki en uzun kiriş çaptır. iki x eksi üç, A B'nin uzunluğu iki x eksi üç olarak verilmiş. Her zaman yirmi ikiden küçük olmalıdır arkadaşlar. Eksi üçü diğer tarafa attım. iki x küçüktür yirmi beş. X küçüktür on iki buçuk oldu. Şimdi burada x'e verebileceğim değerler on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş diye devam edecek. Ee, tabi bu böyle gidiyor. Sıfıra kadar gidebilir. Negatif değerler veremiyoruz x'ten türü. Yalnız şöyle bir şey var arkadaşlar. Sıfıra kadar verebiliriz dedik ama orada da bir hata var. Neden? Çünkü sıfır verdiğiniz zaman x yerine sıfır verirseniz negatif bir sonuçla karşılaşıyoruz. Negatif bir uzunluk olmaz. Hatta bir verdiğimiz zaman da negatif bir sonuç karşımıza çıkıyor. Bu da bir hata oluşturur. Uzunluk negatif değer alamaz. iki verdiğimiz zaman herhangi bir problem yok. iki kere iki dört eksi üçten bir pozitif bir sonuç alıyoruz. Yani minimum iki verebilirmişiz. on ikiden ikiye kadar farklı değerler alabiliyor. Bakalım kaç terim alabilir? Son terim eksi ilk terim artı birden cevabımız on bir arkadaşlar. X'in alabileceği on bir farklı ne vardır? Tam sayı değeri vardır diyoruz.
Dördüncü soru yine bir kiriş sorusu. <clears throat> A B uzunluğu kırk sekiz. Bakın merkezden H noktasına dik indirilmiş. Bu dik indirildiği zaman kiriş iki eşit parçaya ayrılır. Burası yirmi dört, burası da yirmi dört olacak. A H ve H B yirmi dört olarak bulduk. O H uzunluğu yedi verilmiş. Bildiğimiz bir özel üçgen var. yedi, yirmi dört, yirmi beş üçgen arkadaşlar. Bize de çemberin yarıçapını sorduğuna göre cevabımız B şıkkı diyoruz. Beşinci soru. D L C yayının ölçüsü ve A K B yayının ölçüsü yüz seksen derece denilmiş. Buna göre şekilde verilen O merkezli çemberin yarıçapı kaç birimdir demiş. Şimdi bunun için arkadaşlar burada yeni bir tane çember çizelim şöyle. Burada D C ve A B kirişlerini birleştirelim. Şurada bir D C yapalım. C noktasıyla B noktasını çakıştırıyorum. Burası aynı zamanda B noktası olsun. Yani C ve B noktasını çakıştırdım. B A kirişini de buraya yanına yerleştirdim. Şimdi bunların toplamı yüz seksen derece olduğu için arkadaşlar şu D ve A'yı birleştirirsek burada gördüğümüz D A yayı şurası yüz seksen derece olacaktır. Çapı gören çevre açı yüz seksen ise arkadaşlar burası ne olur? doksan derece olur. D C E açısı doksan derece yapar. Yani D A aslında neymiş arkadaşlar? Bu çemberin çapıdır. D C uzunluğu altı verilmiş. A B uzunluğu sekiz verilmiş. altı sekiz ne üçgenimiz vardı? on. Bize de çap sorulduğu için cevabımız A şıkkı. Geçiyorum altıncı soruya. altıncı soruda yine bir kiriş sorusu. Bildiğiniz gibi merkezden kirişler uzaklaştıkça küçülür. Merkeze yaklaştıkça kirişler, kirişlerin uzunlukları büyür arkadaşlar. En uzun kirişte ne demiştik? Çap olduğunu daha önce söylemiştik zaten. Şekilde verilen O merkezli çembere göre x kaç farklı doğal sayı değeri alabilir demiş. Bakalım D C A B'den büyük denilmiş. Bakın D C A B'den büyük. Ee, D C A B'den büyükse arkadaşlar merkeze daha yakın olduğunu gösteriyor. Bu durumda O F uzunluğu O E uzunluğunda nedir arkadaşlar? Küçüktür. O F'yi bize dört x artı üç olarak vermiş. Yazdım. Küçüktür diyorum. üç x artı yedi yani O E uzunluğu. üç x'i sol tarafa attım. üçü sağ tarafa attım. X küçüktür dört oldu. X kaç farklı doğal sayı değeri alabilir demiş. Hangi sayılar alabilir? X üç olabilir, iki olabilir, bir olabilir ve sıfır olabilir arkadaşlar. Bu durumda dört farklı değer alabildiği için cevabımız B şıkkıdır. Yedinci sorumuz. Çember arkadaşlar C noktasından <clears throat> dışarıdaki bir C noktasından bir teğet gelmiş. Bir de kesen gelmiş. Bakın merkezden geçecek şekilde. B C uzunluğunun on sekiz olduğunu söylüyor. Hemen yazalım.
D C uzunluğunu yirmi dört olduğunu vermiş. Güzel. Buna göre çemberin yarıçapı kaç birimdir? Arkadaşlar merkezden teğete her zaman ne yaparız? Dik indiririz değil mi? Buna da yarıçap diyelim. A O da yarıçap, O B de yarıçap. Bakın burada bir dik üçgenle karşılaştık. Şu üçgeni görüyorsunuz. Üçgenin kenarları arkadaşlar R birim, yirmi dört birim ve R artı on sekiz birim. Burada Pisagor bağıntısını kullanabilirsiniz ama şöyle bir deneme yanılma yaparak arkadaşlar bu çemberin özel bir üçgen olduğunu da rahatlıkla görebilirsiniz. Mesela yirmi dört olduğuna göre aklıma hemen benim ne geliyor? yedi, yirmi dört, yirmi beş üçgeni geliyor. <clears throat> R gördüğümüz yere bir yedi yazarsak buraya da yedi yazmak zorundayım. Bakın O C uzunluğu neye dönüştü? yirmi beşe dönüştü. yedi, yirmi dört, yirmi beş üçgenini yakalamış olduk. Demek ki çemberin yarıçapı kaçmış? yedidir. Yani cevabımız A şıkkı arkadaşlar. sekizinci soruda A B uzun kirişin C D kirişiyle paralel olduğu söyleniyor. C D uzunluğu on birim yazdık. E A'ya iki birim verilmiş. Onu da yazalım. Buna göre E B kaç birimdir denilmiş arkadaşlar. Şimdi bu tip sorularda şöyle yapmanızı tavsiye ediyorum. Bir merkez kabul edelim. Burası bir O noktası olsun. O noktasından C D kirişine ben bir dik indiriyorum arkadaşlar. Dik indirdiğim zaman ne olur? Çem, kiriş iki eşit parçaya ayrılır. Daha sonra bu merkezden aynı uzantıda E B'ye de bir dik indiriyorum. Biliyorum ki arkadaşlar burada bir dikdörtgen oluştu bakın. Buradaki beş birim karşısında ne yapacaktır? Yine beş birim olarak gelecektir. Bakın iki birim A E uzunluğuydu. beş birim de ben buldum. iki artı beşten burası ne yaptı? yedi. Sonuçta A B de bir kiriş olduğu için ve merkezden ben bir dik indirdiğimden için arkadaşlar buradaki parçaya da yedi birim kalacaktır. Çünkü merkezden kirişe dik indirirseniz kiriş iki eşit parçaya ayrılır. Bize E B uzunluğunu sormuş. Bakın E B uzunluğu şurası. beş birim var. yedi birim de hemen yanında. Topladığımız zaman cevabımız on iki olur arkadaşlar. Devam edelim. dokuzuncu soruda yarıçapı sekiz birim olan şekildeki çemberde D E kiriştir denilmiş. Buna göre D E iki, iki A eksi altı santim olduğuna göre A tam sayısı kaç farklı değer alabilir? Şimdi arkadaşlar yarıçapı sekiz ise bunun çapının uzunluğu ne yapar? on altı birimdir diyoruz. D E bir kiriş olduğuna göre her zaman kiriş çaptan ne olmalıdır? Küçük olmalıdır veya eşit olmalıdır. iki A eksi altı küçük eşittir ne yazacağım? on altı diyeceğim arkadaşlar. A tam sayısı kaç farklı değer alabilir demiş. Eksi altıyı diğer tarafa atarsak iki A küçük eşittir yirmi iki. iki ile sadeleştirirsem A küçük eşittir on bir oldu arkadaşlar. Şimdi A yerine yazabileceğimiz sayılar on bir, on, dokuz, sekiz nokta nokta devam edecek. Ne zaman ki burası arkadaşlar sıfır veya negatif bir değer aldı, bilin ki o değerleri A yerine ne yapamazsınız, yazamazsınız. Zaten burada belli bariz bir şekilde A yerine üç yazdığımız zaman sıfır olduğunu görebiliyoruz. Yani üç yazamayız. üçten büyük en küçük tam sayı nedir? dört. En küçük dört yazabiliriz. on birden dörde kadar değerler alabilir. Son terim eksi ilk terim artı birden cevabımız sekiz olur diyoruz arkadaşlar.
Dokuzuncu sorumuz da bu şekildeydi. Onuncu soruya bakalım. <clears throat> O, o çemberin merkezi A K eşittir L D denilmiş. Şimdi burada bakın merkezden A B ve C D kirişine dik indirilmiş. Dik indirdiği zaman biliyoruz ki A K uzunluğu K B eşittir. C L uzunluğu L D eşittir. Soruda da bize A K'nın L D'ye eşit olduğu söylenmiş. Zaten bu parçalar da birbirine eşit olduğu için arkadaşlar dik indirdiğimiz zaman demek ki bu kirişlerin boyları aynı oluyor. Ve arkadaşlar A B uzunluğu C D uzunluğuna eşittir. Kirişlerin boyları birbirine eşittir. Kirişlerin boyları birbirine eşitse merkezden uzaklıkları da birbirine eşittir. Bu durumda O K O L'ye eşit olur. Bize de O K ve O L parçalarının x cinsinden değerlerini vermiş. Yani x artı üç iki x eksi ikiye eşit olur. Bu durumda x'i diğer tarafa attım. Eksi ikiyi sol tarafa attım. X eşittir beş olur arkadaşlar. Cevabımız E şıkkı. Yalnız bize burada arkadaşlar şunu sormuş. beş dedik ama bakın x'i sormuyor bize. E K uzunluğunu soruyor. Ben burada x yerine beş yazıyorum. O K'ya sekiz buldum. Bakın burası sekiz. A B uzunluğunu on iki olarak vermiş. A B on iki ise buralara ne kalır? altı kalır. Buradan yarıçapı bulursam altı, sekiz, on. Yarıçap on olduğuna göre arkadaşlar O E uzunluğu da on olmalıdır. on olması için de E K'ya iki kalır. Cevabımız B şıkkı. O yüzden bir tık dikkat etmemiz gerekiyor. X'i sormamış bize burada. E K uzunluğunu sormuş. Devam edelim. on birinci soru. O yarım çemberin merkezidir. C D E F dikdörtgen olmak üzere E D eşittir dört verilmiş. Yazalım. A B uzunluğu on verilmiş. A B uzunluğu on ise arkadaşlar yarı çapımız ne oldu? beş birim oldu. Ben bu durumda O ile E'yi birleştiriyorum. Yarıçapı beş verdim. O D uzunluğu da buradan üç, dört, beş üçgenden üç oldu. Tabi burada simetrik bir şekil var. C O da ne olmalıdır arkadaşlar? üç olmalıdır. Şimdi bu simetriklik şundan ileri geliyor. Bakın merkezden geçecek şekilde bir dikdörtgen parça var burada. Burada arkadaşlar F ve E noktaları uzantısal olarak eşit iki parça ayırır bu yarım çemberin içerisinde. Yarıçap beş birimse x artı üç beş olur. X de buradan ne yapar? iki olarak karşımıza çıkar arkadaşlar diyoruz. Geçiyorum on ikinci soruya. Merkezi O noktası olan karton A B kirişi boyunca kat izi oluşturacak biçimde katlanmış. Tamam, güzel. Bu kartonun yarıçapı on üç santimetre ve A B kirişinin on santimetre olduğuna göre O noktasının çember yayına katlandıktan sonra en kısa uzaklığı kaç santimetredir demiş arkadaşlar. Şimdi A B kirişinin uzunluğu on santimetre denilmiş. Onu bir hemen bir yazıyorum bakın. Yarıçapı on üç santimetre deniliyor. Yarıçap on üç santimetre. Ben bu merkezden A B'ye bir dik indirsem.
Buradaki A B kirişi iki eşit parçaya ayrıldı. beş beş oldu. Yarıçapa da zaten ne demiştik? on üç santim demiştik. Ne üçgeni var burada arkadaşlar? beş, on iki, on üç üçgeni karşımıza çıktı. Şimdi sorulan soru şudur. O noktasının çember yayına katlandıktan sonra en kısa uzaklığı kaç santimetredir diyor. Yani bize sorduğu kısım şurası arkadaşlar bakın. Bize şuradaki parçayı soruyor. Biliyorum ki burada x, x yazarak eşit iki parça elde edeceğim ben. Değil mi? Eşit iki parça elde edeceğim. Ne üçgeni var burada bakın. beş, on iki, on üç üçgeni var. Demek ki burada x'e küçük parçaya ne kaldı? bir kaldı. X'e bir kaldı. Bakın buradaki parçada sarı bölgenin içinde de x var bir tane. Oraya da bir kaldı. En yakın nokta demiş. Yarıçap on üçtü arkadaşlar. on üçten iki çıkarırsam merkezin arkadaşlar O noktasının çember yayına katlandıktan sonra en kısa uzaklığı on bir birim olur. Yani cevabımız C şıkkıdır diyoruz gençler. Geçiyorum on üçüncü soruya. Burada bir daire dilimi verilmiş. Daha doğrusu çember yayı verilmiş. Daha sonra bakın yamuk verilmiş. A B C D yamuğunun içerisinde B C yarıçap olacak şekilde B merkezli bir ne verilmiş? C E yayı çiziliyor arkadaşlar. Buradan bize şunu sorar. A E X parçasını soruyor. Şimdi D C uzunluğu dört ise yukarıdan bir şu dördü indirelim bakalım ne olacak. Buraya dört yazdım arkadaşlar bakın. Burası dört. E bunun tamamı on altı idi A B. on altıdan dört çıkarırsak bu parçaya on iki kaldı. A D uzunluğunu beş ise buradan az önce C'den indirdiğim dik parçada beştir. beş, on iki, on üç üçgeniyle baş başa kaldık. Yarıçap uzunluğu bu. Görüyorsunuz. B merkezli C E yaylı çemberin yarıçapı on üçmüş. Burası on üç ise arkadaşlar buradaki küçük parça on iki olduğuna göre buraya da ne kalır? bir birim kalır. En başta dört birimi zaten yazmıştık. Buradaki x'e de ne kaldı? üç birim kaldı diyoruz. Cevabımız B şıkkı. on dördüncü soru. O çemberin merkezidir. A çember üzerinde bir noktadır. A B O doğrusalmış. A B dört yazıyorum. O B altı yazıyorum. Verilenlere göre B noktasından geçen en kısa kirişin uzunluğunun en uzun kirişin uzunluğu oranı kaçtır? Arkadaşlar öncelikle en uzun kirişi bir belirleyelim. B herhangi bir nokta olur fark etmez. En uzun kiriş her zaman çaptır arkadaşlar. altı, dört daha on. Demek ki bunun yarıçapı onmuş. Çap uzunluğu da yirmi arkadaşlar. Bu çemberin çapı yirmi birim diyoruz. En kısa kirişi sormuş bize. En kısa kiriş arkadaşlar merkezden dik olarak. Merkezden dik bir parça indiriyoruz kirişe. Bu en kısa kiriştir. Şimdi bizim yarıçap uzunluğumuz on birim olduğuna göre burası on. altı, sekiz, on üçgenini görüyorsunuz. Diğer parçamız da sekiz. sekiz, sekiz ne yaptı gençler? on altı oldu. En kısa kirişin uzunluğu on altı birimmiş. En kısa kiriş on altı. En uzun kiriş yirmi. Bunları sadeleştirirsek cevabımız dört bölü beş olur. Yani cevabımız D şıkkıdır.
<coughs> on beşinci soru. O merkezli çemberin yarıçapı on birimdir. Güzel. A B uzunluğu D E uzunluğuna eşit on iki birim olarak verilmiş. Tamam. Şimdi burada hemen şunu yapıyorum. Bakın. D E uzunluğu arkadaşlar on iki birimse dik indirdiğim zaman burası altı, burası da altı olmalıdır. Yarıçap on birimse altı, sekiz, on üçgeni rahatlıkla görebiliyoruz. Aynı şekilde O noktasından A B'ye bir dik indirdim. A B'ye dik indirdiğim zaman arkadaşlar A B uzunluğu da on iki olduğu için burası yine altıya altı ayrılır. Bize şunu söylemiş. Bakın. B C uzunluğu kaç birimdir diyor. Ben az önce zaten burada bir ne bulmuştum? Bakın sekiz birim bulmuştum. Demek ki B C parçası kaç olur? Buranın sekiz olması için iki birim yapar. Yani cevabımız B şıkkıdır arkadaşlar. Geçiyorum on altıncı soruya. on altıncı soruda çemberin yarıçapı kaç birimdir denilmiş. Şimdi bakın bir merkez kabul etsek. Merkezden her zaman kirişe dikindirirsek parça kiriş iki eşit parça ayrıldı. Bunu zaten benim için adam yapmış bakın. A B'yi iki eşit parçaya ayrılmış ve burada bir diklik verilmiş. Ben bunu devam ettiriyorum. Herhangi bir herhangi bir burada arkadaşlar merkez belirliyorum. Şöyle bir merkez belirledim. Bu durumda buraya O yazalım. Şimdi O noktasıyla B'yi birleştirdim. Şuradaki O D'ye X yazarsam yarıçapın X artı iki olduğu zaten görülüyor. Yani yarıçap burada X artı ikiymiş. Bakın burada bir özel üçgen oluştu. altı var, X var, X artı iki var. X'e sekiz verirsek altı, sekiz, on üçgeni görülüyor. Yani yarıçapımız kaç oldu? on birim oldu arkadaşlar. Bir diğer soruya geçiyorum. on yedinci soru. Bakalım. O merkezli çemberde A B uzunluğu beş x eksi iki, A C uzunluğu dört x artı üç verilmiş. B A O ve C A O açıları eşit olarak verilmiş. Verilenlere göre A B kaç birimdi deniyor. Şimdi arkadaşlar bakın. O merkezli çemberden geçen parçalar B A ve A C kirişleri arasında bir ilişki var. Nedir bu ilişki? O noktasından ben bir dik indirsem buradaki kiriş iki eşit parçaya ayrılır. Diğer A C'ye bir dik indirsem buradaki iki, iki eşit parça ayrılır. Bildiğim bir şey var. Açıortayın kollarına dik indirdiğimiz zaman arkadaşlar ne oluyordu? Parçalar birbirine eşit oluyordu. Değil mi? E bu parçalar birbirine eşitse, yani O noktasından kirişlere olan mesafe eşitse arkadaşlar bu kirişlerin boyları birbirine eşittir. Bize burada hem açıortayı kullandırıyor hem çemberin kiriş özelliğini kullandırıyor. O zaman A B kirişi A C kirişine eşittir. beş x eksi iki dört x artı üç eşit olur. Bu durumda x buradan beş yapar. Bize A B sorulmuş. X gördüğüm yere beş yazıyorum. beş kere beş yirmi beş eksi ikiden kirişimiz yirmi üç olur. Yani cevabımız A şıkkıdır arkadaşlar.
Geçelim on sekizinci soruya. Şekildeki C T O merkezli çembere T noktasında teğettir. A C C T'ye dik olarak verilmiş. B C uzunluğuna iki diyoruz. C T'ye altı verilmiş. Başka da bilgi yok. Çemberin yarıçapı kaç birimdir? Şimdi bakın. O noktasında yine kirişe bir dik indirirsem buradaki kirişin uzunluğunu bilmediğim için x, x olarak yazıyorum. O noktasından T'ye yani T T'ye bir dik indiriyorum arkadaşlar. Bakın buradaki parçamız x artı iki idi. Yarıçapa x artı iki diyelim. T C uzunluğu altı olduğu için karşısında gördüğümüz parçada altı olmalıdır. Burada bir dikdörtgen oluştu görüyorsunuz. E, yarıçapa biz x artı iki vermiştik. Bakın O ile B noktasını birleştirirsem burada bir x artı iki görüldü. Yine bakın burada bir dik üçgenimiz var. Bu dik üçgen özel bir dik üçgendir. altı x ve x artı iki parçalarından oluşuyor. X'e sekiz verirseniz arkadaşlar yarıçapın on olduğunu görürsünüz. Cevabımız C şıkkıdır. Bir diğer soru. on dokuzuncu soruda A D uzunluğu D B'ye eşit altı santim, C D eşittir iki santim verilmiş. Yukarıdaki verilenlere göre A C B yaylı çemberin yarıçapı kaç santimdir diyor. Şimdi arkadaşlar aslında bu çember şöyle geliyor bakın. Şöyle büyük bir çember çizilmiş burada. Merkezde şuralarda bir yerde olsun. altı altı eşit iki parça ayrılmış. D noktasında bir diklik var. Yani merkezle bunu birleştirirseniz arkadaşlar, merkezle bunu birleştirirseniz buradaki parçaya x dersek yarıçapın x artı iki olduğu aşikar bir şekilde görülüyor. Şimdi yarıçap x artı iki ile iki ise buraya merkez demiştim. O ile B'yi birleştiriyorum. Buradaki parçamız da x artı iki oldu. Yani bakın yine bir özel üçgenle karşı karşıyayız. Burası merkez diyelim. X, burası altı, yarıçapta x artı iki. Yine x'e sekiz verirsek altı, sekiz, on üçgeni karşımıza çıkacak. Bize çemberin yarıçapı sorulduğu için cevabımız B şıkkıdır arkadaşlar.